Bilmiyorduk, haberimiz yoktu diyen insanlar için söylüyor. O yüzden de Tanrı hiçbir ulusu ayırmazken, Tanrı hiçbir milleti, hiçbir insanın rengini, dilini ayırmazken, insanlar kendi içlerinde, kendi aralarında bu ayrımı kendileri yapıyorlar. Niye? Niye biliyor musunuz? Şeytan böyle istiyordu ondan. Çünkü şeytan istiyor ki herkesin farklı farklı dinleri, dinleri olsun ve o dinlerin de kural ve kaideleri, kuralları olsun. Onlar o dinlere inansınlar, baksınlar ve hiçbir şekilde Tanrı'yı anımsamasınlar, akıllarına bile getirmesinler. Niye? Böyle olursa diye birçok insan zaten Tanrı'ya inanmayacak. Çünkü niye? Diyecek ki ya bu nasıl bir Tanrı kardeşim ya? Orada başka bir din yaratmış, burada başka bir din yaratmış, burada başka bir din yaratmış. Yarın bir gün bir tane daha din yaratmayacağını nereden bileyim diyecek adam. Haklı. Çünkü şeytan Tanrı'nın böyle değişik değişik dinleri yarattığına inanmasını istiyor insanların. Buna inanmasını istiyor ki Tanrı'ya olan güven kaybolsun diye. Tanrı'ya olan inanç yok olsun diye. İman ortadan kalksın diye şeytan bunu yapıyor. Yoksa yani bunu başka bir sebepten dolayı yapmıyor ki. Neden bir tane kitabı şeytan üçe bölmüş? Bakın bir tane kitabı şeytan üçe bölmüş. Ne demiş? Tevrat, Zebur, İncil. Ya bu tek kitap zaten. Bu yani üç tane kitap değil ki. Şeytan bunu bölmüş ki insanlar bir dördüncüsüne daha inansınlar diye. Yarın bir gün bu inanmayanlar da işte bir beşincisinin gelmeyeceğini nereden bileyim? Şimdi ben bunlara inanırım. Yarın bir gün bir bakarsın beş yüz yıl sonra, bin yıl sonra Tanrı, senin şu inandığın Tanrı bir çıkar ortaya. Aha da ben size bir tane beşinci bir kitap daha çıkardım. Bu da benim, bu da son kitabım de demeyeceğini nereden bileyim? Ki aynısını zaten bu kitap, dördüncü kitap çıkmadan önce de söylüyorlar, insanlara söylüyorlardı, inanmıyorlardı. Bu üç kitap değil son. Aynısını birinci kitaptan sonra da söylediler. Onlar da inanmadı zavallılar. Bak o zavallılar şimdi bu dördüncü kitabı görmediler. O zavallılar ikinci kitabı görmediler. O zavallılar üçüncü kitabı görmediler. Gördünüz mü? Böyle bir tanrı olur mu ya? Böyle bir tanrı olur mu ya? Belli bir dönemde belli bir tane şey kitap çıkartıyor. Sonra o insanlar yazık zavallılar ölüp gidiyorlar. Bu kitabı hiç görmüyorlar. Sonra başka bir kitap daha çıkarıyor. Başka insanlar bu sefer de diyorlar ki ulan bizden öncekiler hiç bu kitabı görmediler. Ölüp gittiler zavallılar. Meğersem gerçek kitap buymuş. Neyse ne yaptık?
Bu, yani bundan sonra buna in. Yalnız bu şüpheli bir durum var. Niye? Ulan bu Tanrı yarın bir de üçüncü bir kitap daha çıkar mısın? Ha olabilir. O zaman demek ki bu Tanrı işi yalan ya. Ne yaptılar? Bu sefer haydi o ikinci kitabı görenler de onlar da öldüler gittiler. Pat üçüncü kitap çıktı. Aslında çıkmadı da şeytan böyle inandırıyor ya. Ondan sonra e ne oldu şimdi? Efendim o gördün bak üçüncü kitap çıktı. O birinci ikinci gören zavallılar bunu, bunu da görmediler. Bu da sonra bir daha şeytan pat bir dördüncü bak bu seferki son ha. Yani şimdi önceki dene, ilk, ilk birinci başlangıçtı. Sonra bir alıştırma yaptık. Sonra bir deneme yaptık. Şimdi bu seferki son dördüncü kitap. Son kitap dördüncü kitap. Nereden bileyim ya? Nereden bileyim yarın bir gün sen bir beşinci kitap daha çıkartmayacaksın. Şeytan sana diyorum. Çünkü bunları sen yapıyorsun. Bizim Tanrımızın tek bir kitabı var. O da yaratılıştan başlayıp vahiyde bitmiş olan bir kitaptır. Başka kitap yok. Hepsi tek bir kitap. O da tek bir kitap. Yani o Tevrat, Zebur, İncil diye ayrılmıyor. O bir şeyin doğuşu ve büyümesi, yetişkinlik zamanına kadar olan meseleyi anlatan bir şeydir. O yüzden de yani bunların hepsi ayrı ayrı kurallar, ayrı ayrı kaideler koyulmuş bir şey değil. Anladın mı? O yüzden de arkadaşlar aklımızı başımıza toplayalım. Efendim yok uzaylılar da varmış, yok bilmem kim de varmış, şu da varmış, bu da varmış. Ama bu uzaylılar her ne hikmetse bizim gibi geri kalmış bir toplumdan korkuyorlar, hiç kendilerini göstermiyorlar zavallılar. Gizli gizli gidip geliyorlar, gizli gizli gidip geliyorlar, bizden korkuyorlar. Halbuki bizim onlardan korkmamız lazım. Değil mi? Onların teknolojisi bizden daha ileride ya, o yüzden. Evet, bu haftada Rab İsa Mesih'in adıyla Tanrımız Rab tek Rab'dir ve dünyayı yaratan tek Tanrı'dır ve ondan başka Tanrı yoktur ve bu Tanrı da İsa Mesih'tir. O yüzden de ve Tanrımıza şükürler olsun ki bu imkanı, bu fırsatı bize veriyor ve biz onu anlatmaya insanlara çalışıyoruz. Ama tabii aslında Tanrı kendisi kendini anlatıyor. Neyle? İşte bu gördüğünüz kitapla. O yüzden Tanrı'yı tanımak istiyorsanız bu kitapla onu tanıyabilirsiniz. Evet ve